Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yarış oyunu oynuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi dünyadan gördüğünüz oyuncularla oynuyoruz. Bu biziz. Gittik gireyim maksimum boss, tamam. Maksimuma kadar gidiyormuş, maksimum varmış yani. Bu biziz şimdi. Ve emotları da yapabiliriz. Ben şöyle bir uçayım. Böyle çarpınca da kenara falan gidiyorlar. Evet. Allah, lava düşme. Ah, hayır hayır hayır. Orası çok sıcak. Evet, kenara kaymayalım. Az kalsın baltaya gidiyorduk ha. Yani balta yoluna gidiyorduk. Bas bas bas. Hayır hayır hayır. Ya hayır ya. Geçtiler. Ah, başka yerden başladı ya. Bir, bir, bilmiyorduk. Hadi bakalım. Şu kenar çok sıkıntı. Şu an çok sinirimi bozdu. İki, iki tur yapılıyor. Evet, bu son tur. Bunu kazanırsam kolay. Arkamda sabun döktüm. Belki sabuna takılırlar inşallah tabii. İnşallah takılırlar. Aha, şunlardan bir tane. Hayır ya. Kestirmeden gitmemek önemlidir. Evet, kazandık. Nice baby. İlk turu geçtiğinizde hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir oyundu. Umarım seversiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.